Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Discord'da kendi botumuzu nasıl oluşturabiliriz onu göstereceğim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bazı aksilikler olmuştu. Şimdi yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arama motoruna buraya da olur, buraya da olur. Hiç fark etmez. Buraya botghost.com yazacağız arkadaşlar. Siz bu siteye ulaşamazsanız da ben zaten sitenin linkini açıklama kısmında vereceğim. Şimdi arkadaşlar, burada Create a Bot yazıyor. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Burada da ikisi de aynı sayfaya atıyor arkadaşlar. Ben buraya basmak istiyorum. Create a Bot yazıyor arkadaşlar. Ona tıkladık. Şimdi ben önceden oluşturduğum için New Bot dedik. Evet arkadaşlar, böyle bir tane sayfa geliyor karşımıza. Şimdi arkadaşlar, burada YouTube'da ayrıntılı bir şekilde nasıl oluştururuz onu gösteriyor. Burada da arkadaşlar, bizim botumuzun tokeni gerekiyor. Ama böyle kafamıza göre rastgele şeyler yazamayız arkadaşlar. Buradan Discord Developer Portal yazıyor. Ona tıkladık abi. Şimdi bizi böyle bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Applications kısmından New Application yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Ben de bir sürü 4 tane yapmıştım, bot oluşturmuştum. New Application diyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya botumuzun adını gireceğiz. Şimdi botumuzun adı rastgele bir şey olsun. Bunu böyle adını girdik. İsterseniz fotoğraf koyabilirsiniz. O size kalmış. Ben şöyle rastgele bir şey koyayım. Supra koyayım. Evet arkadaşlar, koydum. Save change dedim. Şimdi arkadaşlar, burada puzzle logosu olan bot yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada add bot yazıyor arkadaşlar. Ona da tıkladık. Buradan yes do it dedik. Okumanıza gerek yok. Burada arkadaşlar, reset token yazıyor. Ona tıklamamız gerekiyor. Yes do it dedik. Şimdi botumuzun tokeni var. İsterseniz böyle CTRL C yapıp kopyalayabilirsiniz. İsterseniz de buradan kopya basıp buraya yapıştırabilirsiniz. Yanlış yaptım. Böyle bir tokenimiz var. Şimdi arkadaşlar, buradan create bot'a tıkladık. Burada artık işimiz kalmadı.
Şimdi arkadaşlar, şurada botumuz oluştu gördüğünüz gibi. YouTube botumuz. Şimdi arkadaşlar, buradan şöyle rastgele bir sunucu kuralım arkadaşlar. Şöyle kendim oluşturdum. Fotoğraf koyarsınız isterseniz, bilmiyorum. O size kalmış. Şimdi sunucuyu kurduk arkadaşlar. Sunucumuzun adı YouTube. Şimdi buraya geldik. Invite kısmından seçiyoruz. YouTube'a tıkladık. Devam et. Yetkilendir dedik. Şimdi buradan ben bir insanım yazısını doğrulamamız gerekiyor arkadaşlar. Onu doğruladık. Şimdi yetkilendirildi diye bir şey geldi. Evet arkadaşlar, burada botumuz geldi. YouTube 1961 bot. Şimdi arkadaşlar, böyle botumuz oldu. İsterseniz kendiniz başka isimlerle, başka fotoğraflarla yapabilirsiniz. Tabii benim şöyle sunucularım var. Discord sunucumu linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Böyle çok az kişiyiz. Kişi toplamamız lazım. Kişi topladıkça da videolar çoğalacak arkadaşlar. Böyle kişiler katıldı. Çok kişi katılmadı arkadaşlar. Kurallarımız var. Böyle bayağı bir sonraki videoda hazır sunucuları çekeceğim. Hazır sunucu nasıl yapılır onu çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.